Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'ndeyim. Merkezi bir lokasyonda Adnan Menderes Bulvarı'na 250 metre mesafede daire fiyatına villa tanıtmaya geldim. Arkamdaki villayı görüyorsunuz. Taş duvar işçiliğiyle bir bahçe yapılmış, bahçe duvarı yapılmış. Çok güzel bir villa. Her şeyle eksiksiz yapılacak. İçeride bahsedeceğim onlardan. Şimdi şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Merkezi lokasyonda böyle bir villa almak şu an nereden baksanız 4 milyon 250, 4 milyon 300. Bu da en iyi ihtimalle ya da 4,5. Daha da yukarı çıkar. Benim size bugün tanıtacağım villa 3 milyon 850 bin fiyatına ve çok acil bir şekilde satılıktır. Başka bir ticareti var mal sahibinin. O yüzden bu fiyattan veriyor. Ankastre setine kadar dizecek. İçeride göreceğiniz eksikleri de bir bir ben size anlatacağım. Şöyle bir rampa yapılmış. Engelli rampası gibi düşünebilirsiniz. Taş duvar işçiliğimiz mevcut dedim. 01 yapı. Her şeyle eksiksiz teslim edilecek. Panjurları, her şey mevcut. Gizli panjurları. Güvenlik açısından da herhangi bir sıkıntınız yok. Lokasyon olarak güzeliz. Marketlere, süpermarketlere, AVM'lere yakınız. Merkeze de buradan 950 metre mesafedeyiz. Hastane, kamu kurumları, emniyet gibi yerlere de ortalama 1 kilometre 200 metre gibi mesafedesiniz. Şimdi ön bahçe alanındayız. Güzel bir bahçe terasımız var. Sol tarafta çukurları görüyorsunuz. Onların hepsine peyzaj alanı yapılacak. Bunların hepsinde de ben sizin yanınızda olacağım ve bunları da biz sözleşmeye yazacağız. Eksiksiz bir şekilde teslim ettireceğiz kendimize. Güvenlik kamera tesisatlarının hepsi çekilmiş. Bu alanları da aynı şekilde peyzaj alanlarını yaptıracağım. Güzel bir bahçe barbekümüz mevcut. Arka tarafta ondan bahsedeceğim ama harika bir bahçe terasımız var. Bugün bir apartman dairesi alsanız komşulardı, kimdi, iyi miydi, kötü müydü, sorun yaşayacak mıydım, üstümden biri bir şey silkeleyecek miydi derken bir ton baş ağrısı, dert. Haliyle böyle bir yapı varken bir de bahçenize tamamen size aitken bu fırsat kaçmaz. Bundan daha iyisi yok. Yan taraf mesela bir kış bahçesi yapmış, siz de yapabilirsiniz. Dersiniz ki Selahattin bu alanı tekrardan bir şap attır. Üstüne de bu fayanstan devam ettir. Biz de böyle bir şey yapacağız. Yapılır. En kolay yöntemi bu. Bir taş montalama mevcut. Patlatma taş uygulaması yapılmış villanın birinci katına kadar. Onları gördünüz zaten villanın dış cephesini incelerken. Ekstra olarak yan tarafta yine bir bahçe alanınız devam ediyor. Otopark alanınız yok. Yurt dışından veya şehir dışından geliyorsanız ön tarafa bırakabilirsiniz arabanızı. Giderken de burada ücretli otoparklara bırakabilirsiniz. Onun dışında ekstra olarak burada da bir şey olmaz ama hani onu belirteyim. Gönül rahatlığıyla bırakabilirsiniz. Çoğu insanımızın burada arabası duruyor. Mesela bir tane Ford Kuga var. Yabancı plaka aylardır burada hiçbir şey de olmamış. Şimdi burada bir tezgahımız var. Barbekümüz mevcut. Yanında da rafları var. Her şeyle dört dörtlük taş kaplama. Güzel bir barbekü alanınız mevcut. 3 milyon 850 bin TL. Şaka gibi bir rakam. Bugün bu villayı bu fiyata alabiliyorsunuz. Gel böyle. Bu alandan girelim. Her şeyle, evraklarıyla eksiksiz size teslim edilecek bir villa. Her şeyle. Şimdi görüyorsunuz yukarıda aydınlatmalarımız yok. Anahtarlarımız yok, priz anahtarları. Onların hepsi yapılacak. Işıklandırmalar, musluklar, aklınıza gelebilecek her şey. Ankastre seti üst katta bir odada istiflenmiş bir şekilde duruyor. Yerlerde 60'a 120 seramiğimiz mevcut. Televizyon alanını buraya kurabilirsiniz, karşıya kurabilirsiniz. Nasıl isterseniz size kalmış.
Arsası, kendine ayrılmış arsası 120 metrekare. 120 metrekare güzel bir alanınız var. Bunun içerisinde 40 metrekareyi buraya çıkartırsak yine güzel bir bahçe alanı kalıyor. Mutfak alanı da gayet iyi. Ankastre setiniz gelecek. Füme, hatta böyle koyu antrasit gri tarzında güzel bir kapaklarımız mevcut. Buzdolabımız, bulaşık makinamız, yine setimiz, her şeyimiz yeri hazır tam bir şekilde. Gel böyle. Bir de bu arada çok da güzel bir teras var. Ondan da yukarıda bahsedeceğim. Komşularınız harika tasarımlar yapmış. Onlardan da tek tek bahsedeceğim. Siz nasıl yapmak isterseniz size kalmış. Bu villamızda da toplamda 2 lavabo, bir banyomuz mevcut. Sıfır yapıdır. Aldığınız takdirde masraflarını ben yaptıracağım müteahhite. Siz gelip oturacaksınız, sonra ben size yine burayı satarım. Çok kolay satılır. Her şekilde kazandırır. Şimdi burada banyo lavabo var. Bu banyo lavaboların hepsi tekrardan şey yapacak, değiştirilecek. Ben buranın size biraz hikayesinden de bahsedeceğim ama çatı tarafında Şahin unutursam hatırlat. Alt katta, yani bu katta 3 tane yatak odamız var. Minimalize tasarlanmış. Gizli panjurlardan bahsettim. Güvenlik konusunda endişe etmeyin, her şeyi var. Laminantlarımız güzel. Yine süpürgeliklerimiz antrasit gri. Kat kalorifer altyapı tesisatımız mevcut. Didim'de doğalgaz yok. Isı pompasıyla kullanabilirsiniz. Odaların metrekaresi ortalama 11-12. Bu alanda da yine bir odamız daha var. Ondan bir tık daha büyük. Yazdan yaza kullanacaksanız mükemmel, kışın da minimalist bir çekirdek aileyseniz rahatlıkla bu evi kullanabilirsiniz. O balkon L'ye dönüyor bu arada. Güvenliğiyle alakalı içinizde bir endişe olmasın. Bu fiyatlara artık hiçbir şey kalmadı. Etrafımız yapı dolu. Etrafımız yapı dolu. Tapunuz size ait, kişisel tapu. Eski kooperatiften bozma bir arsadır burası. Yani kooperatif sitesidir eski. O da feshedildi. Bakın burada fırınınız, ocağınız, bir de davlumbazınız var. O da mal sahibinde, o da verecek kendisi size. Evinde duruyormuş kutuda. Bu da minimalize tasarlanmış güzel bir yatak odası. Çok fazla buralarda vaktinizi almayacağım. Hemen teras alanına çıkacağız. Şimdi geldik üst katımıza. Burada halı saha gibi bir alan var. Mis gibi gökyüzü, önümüz yeşil alan. Aynı zamanda villalar, yapılar mevcut. Şimdi hemen şurayı bir anlatıp oraya geçeceğim. Burada Tuvalet, lavabo, banyo tesisatınız. Mutfak tesisatlarınızın hepsi çekilmiş. İsterseniz şu yan taraf gibi Şahin gösterirsen pergolesini yapın. Bakın o bir de tezgah koydurtmuş oraya. Tezgahınızı koydurtturun. Burada mangal falan keyif yapın. Onun dışında ya da oda yapın. Bu alan bir banyo, lavabo. Aynı zamanda işte bu alanda bir oda olsun. Mutfak yapmayın hiç. Ya da bu alanı oda yapın. Buraya bir tezgah yapın. Yine teras alanınız kalsın. Her şeyle güzel, kullanışlı. Ben buranın size kısa bir özetini anlatayım. Buranın mal sahibi arsayı aldıktan sonra bizim arkadaşlarımıza çok yakından tanıdığımız, sevdiğimiz bir inşaat firmasına inşaatını veriyor. Yapıyorlar bundan bir yıl önce. Yapıyorlar işte işlem süreleri falan derken 5-6 ay önce bitiyor. Her şeyini tamamlamıyorlar, bekletiyorlar çünkü mal sahibi böyle istiyor. Diyor ki benim başka bir ticaretim var, paranın bir kısmını oraya yatırdım. Orada beklesin. Siz de biraz bekleyin. Benim için sıkıntı yok diyor. Öyle dedikleri için bekliyorlar. Bugün mal sahibi tekrardan bir ticaret yapacağı için burayı çok acil fiyattan 3 milyon 850'ye satıyor. Her şeyini eksiksiz bir şekilde teslim ediyor. Ve bunu da müteahhit firma yapacak yine. Biz de kefiliz. Biz de kefiliz. Bakın mis gibi. Adnan Menderes Bulvarı 200 metre ilerimizde. Otobüs hemen oradan geçiyor. Şahin gösterir misin orayı? 200 metre hemen ileride. Her şeyiyle ne dedim? Heh. 200 metre hemen ilerimizde. Önümüzde park var. Yola bakıyoruz. Ya daha ne anlatalım? Daha ne anlatalım? Yan tarafınız oda yapmış burayı. Salon mu oda mı bilmiyorum. Cam balkonuna kapatmış, pergolesini yapmış. Belki oda yapmıştır, belki salon yapmıştır bilmiyorum. Yani siz de bu fırsatı kaçırmayın. 3 milyon 850 gerçekten artık Türkiye şartlarında para değil. Yanlış anlamayın, para değil. Yani bu fiyatlar artık daire var. Türkiye'nin çoğu yerinde. Yazlık bölge olmasına gerek yok. İç Anadolu'da, Anadolu'da, Doğu'da, Batı'da, her yerde. Alırken kazanacağınız bir fırsat sunduk sizlere. Didim'de, merkezi lokasyonda. Buradan Sağtur plajına da ortalama 1,5 kilometre mesafedesiniz. Altınkum'a da 2-2,5 kilometre mesafede. Merkeze de 1 kilometre, hatta daha az 900 metre mesafedesiniz. Lokasyonumuz çok güzel. Satış rakamı 3 milyon 850 bin TL. Burayı yerinde görmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.